5'e bakalım. Murat bir ekmeği 4 eş dilime bölerek her dilimi aşağıdaki gibi birer tabağa koymuştur. Sonra ilk tabaktan 1, ikinci tabaktan 2, üçüncü tabaktan 3, dördüncü tabaktan 4 lokma ekmek yemiştir. Murat her bir lokmada özdeş ekmek parçaları yemektedir. Tabaklardan birinde ekmek kalmadığına göre Murat tüm ekmeğin kaçta kaçını yemiştir diye sorulmuş. Şimdi ekmek kalmaması için önce bunu bitirmesi lazım. Burası bitmiştir. Tabakların sadece birinde ekmek kalmamış çünkü. 4 lokmaya 4x diyelim. Yani buradaki her bir ekmek 4x olsun. Şimdi bunu bitirdiyse buradan 4x yemiş. Bundan 3 lokma yediyse 3x yemiş. Buradan 2x yemiş. Buradan da 1x yemiş. Yediği toplam ekmek ne kadarlık? 10x olur. Tüm ekmek de 4 kere 4 16x'tir. Dolayısıyla Murat ekmeğin 10 bölü 16'sını yani 5 bölü 8'ini yemiştir. Doğru seçenek Bursa'dır.